Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Yeni bir petrol işareti. Köyün her noktasından akıyor. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın TPAO, yurtta petrol arayışlarını sürdürüyor. Bu kapsamda Siirt, Kırklareli, Tekirdağ, Diyarbakır ve Batman'da bulunan 3 sahasının petrol arama ruhsat süreleri 2 yıl uzatıldı. Kırklareli, Tekirdağ ve Diyarbakır'daki sahaların ruhsat süresi 23 Eylül 2025'e kadar uzatılırken, Batman ve Siirt'teki sahanın ruhsat süresi 20 Kasım 2025'e kadar uzatıldı. Öte yandan yurdun birçok noktasından petrol ve doğalgaz fışkırıyor. Geçtiğimiz günlerde Kuzey Anadolu Fay Hattı'nın Ganos segmentinin çıkış noktası olan Tekirdağ'ın Şarköy ilçesinde su sondajı sırasında çıkan doğalgaz 7. gününde de boşa akmaya devam ederken, TPAO yetkilileri bölgede inceleme yaptı. Öte yandan yurdun birçok noktasından petrol ve doğalgaz fışkırıyor. Geçtiğimiz günlerde Kuzey Anadolu Fay Hattı'nın Ganos segmentinin çıkış noktası olan Tekirdağ'ın Şarköy ilçesinde su sondajı sırasında çıkan doğalgaz 7. gününde de boşa akmaya devam ederken, TPAO yetkilileri bölgede inceleme yaptı. Bölgede incelemeler sürerken bir petrol umudu daha yaşandı. Sivas'ın Suşehri ilçesine bağlı Karacaören köyünün yüksek kesimlerinde adeta her yerden çıkan esrarengiz sıvının petrole işaret olabileceği düşünülüyor. Köyün yüksek kesimlerinde yaklaşık 2000 metrede dikkat çeken zemin sıvılaşması ve adeta her yerden yüzeye çıkan renkli su köy sakinlerini umutlandırdı. Bahar aylarında ateşte birleştiğinde yandığı iddia edilen sudaki yağlı ve rengarenk tortu petrol umudunu arttırıyor. Köy sakinleri bölgede geçmişte araştırma yapıldığını ancak araştırmaların neticesi hakkında kendilerine herhangi bir bilgi verilmediğini belirttiler. Zeminde araştırma için açılan kuyular bile kapatılmadan olduğu gibi bırakıldı. Köy sakinleri araştırmaları devam ettirilerek varsa bölgedeki petrolün ülke ekonomisine kazandırılmasını istiyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.